Merhaba sevgili anne ve babalar. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta çocuklarınızın zihinsel, psikomotor, dil ve konuşma becerilerini geliştirecek çok yararlı bir materyalin tanıtımını yapmak istiyorum sizlere. Puzzle'lar. Aa, biz zaten puzzle'ları biliyoruz. Biz de farklı bir materyal tanıtacaksınız zannettik demeyin. Puzzle deyip de geçmeyin. Puzzle'ların o kadar çok mahareti var ki çok küçük yaşlardan itibaren, henüz bir yaşından itibaren çocuklarınızın puzzle'larla tanışmasını ve puzzle'ları sevmesini sağlayın sevgili ebeveynler. Bu videomda çocuklarınızla nasıl puzzle oynayacağınızı ve puzzle'ı nasıl sevdireceğinizi örnek bir uygulamayla göstereceğim sizlere. Uygulamaya geçmeden önce kazanımlardan söz etmek istiyorum çünkü çok önemli burası. Evet, puzzle'la ilgilenen çocuklar parça bütün ilişkisini kavrayarak sentez yapabilme, analiz yapabilme becerisi kazanırlar. Parçaları birleştirirken problem çözme, sabırla sonuca varma yeteneği kazanırlar. Parçaları yine eklerken psikomotor becerileri gelişir. Şekil, zemin, renk ve doku algısı gerektiren puzzle'lar çocukların görsel algılarını güçlendirir. Evet, akademik becerilerin yanı sıra ailece oynanan oyun olduğu için iletişim kurma, dil ve ifade becerilerini geliştiren eğlenceli, coşkulu, gerçekten de çok yararlı bir materyal bu. Haydi bakalım sevgili ebeveynler, eğlenerek öğrenmeye var mısınız? Evet, ben Elif'in Düşleri adlı bir puzzle seçtim. Aynısı olmak zorunda değil. Sadece puzzle seçerken dikkat etmeniz önemli, gereken önemli bir noktadan söz etmek istiyorum. Puzzle'lar çocukların yaşlarına ve seviyelerine göre olmalıdır. Çünkü çocukların başarısızlık duygusu duymaları gerekmiyor yani. Kesinlikle o duyguyu duymasınlar. bir iki yaşlarında iki, üç ve daha sonra dört parçalı puzzle'larla çalışabilirsiniz. iki üç yaşındaki çocuklarla yine dört ve on iki parçalı puzzle'lar, üç ve beş yaşlarındaki çocuklarımızda on iki elli parça, yine beş ve altı yaşından sonra elli yüz parçalı puzzle'larla çalışmalar yapabilirsiniz. Çocuk puzzle konusunda ustalaştıkça puzzle'ın sayılarını arttırın.
Evet, şimdi başlarken bu puzzle'ı birleştirin ve oluşan tema üzerinde çocuklarınızla birlikte söyleşi yapın. Çocuklar puzzle'ları önce puzzle'ları birleştirmekten çok parçalamayı, bozmayı severler. O yüzden de ilk önce bunu bütün halinde göstermeniz gerekir. Bu temayı hikayeleştirin. Aa, burada Elif var. Gel bakalım. Gel Elif ne yapıyor? Gel birlikte görelim. Bak bu Elif. Elif kek yapacakmış. Annesinden izin almış ve mutfakta ocağın başına geçmiş. Bak sandalye üzerine çıkmış, gördün mü? Tabii kendisi çıkmamış, annesi ona yardım etmiş. Hadi bakalım Elif'e bakalım şimdi. Evet, Elif'in saçları var burada değil mi? Bak mavi bir elbisesi. Aa, mavi de ayakkabıları varmış. Başka mavi nesi var? Bak bakalım, bak bak, incele incele. Aa, mavi bir saç bantı. Aa, tokası da maviymiş. Evet, annesi at kuyruğu yapmış saçlarını. Çok güzel, bakalım bakalım kek yapmak için kırmızı bir tencere almış. Tencerenin kapağı nerede? Göster bakalım tencerenin kapağını bana. Oo, burada. Çok güzel. Ocağı göster. Evet, ocak da burada. Ocağın düğmeleri var değil mi? Say bakalım kaç tane düğmesi var. Bir, iki, üç, dört. Aferin sana. Evet, Elif'e yardım eden birileri var. Kimlermiş bunlar? Havuç. Havuç yardım ediyormuş. Bak burada da bir havuç var. Domates. Domates de yardım ediyormuş. Aa, buradan portakal seslenmiş. Ben de size bakabilir miyim? Hadi gel sen de bak bakalım portakal. Gördün mü portakalı? Evet, portakal da burada. Bakalım başka neler varmış. Aa, bir çaydanlık var. Çaydanlığın üstünde de çok güzel çiçekler var, gördün mü? Evet, burada da bir küçük tencere var. Bakalım başka neler varmış. Pencereler var. Evet, perdeler var. Say bakalım kaç tane perde var. Bir, iki, üç. Nasıl perdeler? Ne renk perdeler? Kırmızı Oo, çok güzel. Üzerinde de beyaz noktalar var perdeleri. Oo, pencereden dışarıya bir bak bakalım neler görüyorsun. Evet, bulutlar görüyorsun değil mi? Aa, ne gördün orada? Bir çırpıcı. Evet, çırpıcıyı tanıyorsun değil mi? Seninle kek yaparken yumurtaları sen karıştırıyorsun. Aferin sana. Burada da bir kepçe var. Gördün mü? Hmm. Hadi bakalım şimdi bunu boz bakalım. Hadi hadi parçala parçala parçala. Parçala bakalım parçala. Ha. Oh. Oh, parçaları ayırdık. Nasıl toplayacağız şimdi? Bana yardım etmen gerek. Hadi birlikte yapalım. Evet. Ne buldun burada? Ah, Elif. Evet. Elif burada. Elif'in saçlarının bir kısmı burada. Saç bandı da burada. Burnu var burada. Hadi bakalım Elif'in diğer parçalarını bulalım. Hadi buldun mu? Hmm, aferin sana. Hadi bakalım tak bakalım bunun yerine. Tak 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 tak. Oo, bakalım yerleşecek mi? Ah, oldu. Bastır parmağınla. Aferin sana, çok güzel. Aa, Elif'in at kuyruğu neredeymiş? Hadi bulalım at kuyruğunu neredeymiş? Buldun mu sen? Aa, buldun. Buradaymış at kuyruğu. Hadi bakalım onu da yerleştir. Hoppa. Oo, çok güzel. Burada ne vardı? Elif'in kulağı. Neredeymiş kulağı? Bak bakalım kulağına. Ah, buldun. Aferin sana. Kulağını da buldun. Hadi onu da yerleştirelim. Bakalım buraya oturacak mı? Hop. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hop hop. Bastır parmaklarını. Aferin sana. Çok güzel. Elif'in mavi elbisesi vardı. Nerede mavi elbisesi? Mavi elbisesini, mavi ayakkabısını bulalım. Ah, buldun. Aferin sana. Hadi bakalım koyalım buraya. Hadi tak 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 tak. Hoppa. Ah! Yerleşti. Oldu. Aferin sana bak. Sandalyenin arkalığını da buldun. Öbür ayakkabısı neredeymiş? Bul bakalım öbür mavi ayakkabısını. Nereye gitmiş mavi ayakkabısı? Ah, buldun. Aferin sana. Hadi bakalım onu da yerleştirelim. Bakalım olacak mı buraya? Ah, galiba oluyor. Hoppa! Aferin sana. Hmm, ocağın düğmelerini de buldun. Acaba ocağın bu parçası nerede? Evet, tencerenin de bu küçük parçası nereye gitmiş acaba? Galiba bu. Hmm, hadi bakalım yerleştirelim. Hop! Evet, ocağı tamamladık. Tencerenin kapağı da geldi.
Hmm, burasını tamamladık. Aa, tencerenin küçük parçası nerede? Evet, burada da bir çaydanlık vardı değil mi? Hadi bakalım. Çaydanlığın desenlerine bak bakalım. Aynı desenler nerede? Ah, buldun galiba. Hmm, aferin sana. Hadi bakalım, getir bakalım onu. Hoppa! Oo, yerleşti. Çok güzel. Domates ne diyor biliyor musun? Benim şapkam nerede? Yeşil şapkam vardı. Lütfen bulur musun? Hadi bulalım bakalım. Şapkası neredeymiş? Ay, ay burada galiba buldun onu. Oo, çok güzel. Hadi bakalım, getir getir getir. Şapkasını tamamlayalım. Hoppa! Evet, harika. Çok güzel buldun. Aferin. Peki, portakal neredeymiş? Portakal neredesin? Haydi bakalım gel buraya portakal. Gel, sen de mi seyretmek istiyordun kek yapımına? Hoppa! Oo, onu da koyduk. Çok güzel. Evet, şimdi ne yapalım? Evet, burada bir tane perde olması lazım değil mi? Hadi bakalım, perdenin küçük parçası burada. Nerede perde? Nerede? Bul bakalım. Hop! Ah, buldun galiba. Hop, getir bakalım onu da buraya. Evet, yerleşti. Burada ne varmış? Hani bizim çırpıcımız? Evet, çırpıcının bir parçası buldu, burada. Öbürü nerede? Buldun. Bravo sana. Haydi bakalım onu da yerleştir yerine. Hoppa. İşte bu. Harika, süper. Başardın. Evet sevgili ebeveynler. Puzzle yapma işini bir eğlenceye, keyfe dönüştürün. Gerçekten çocuklar o kadar çok hoşlanıyorlar ki puzzle yapmaktan. Yeter ki siz onlara sevdirmesini bilin. Bunu masanın üstünde yapmak zorunda değilsiniz. Yere minderler koyun, minderin üzerine oturtun. Çocuklar kimisi yere uzanarak, kimisi minderlerin üzerinde o kadar çok ilgileniyorlar ki dikkat ve odaklanma becerileri de gelişiyor aynı zamanda. Eksik parça eksik, doğru parçayı bulduklarında oley ben buldum diyerek aynı Arşimet'in sevincini yaşayan çocuklarımız var. Evet, bu haftalık da bu kadar. Çocuklarınızla birlikte keyifli puzzle zamanları geçirmenizi diliyorum.
Evet, sizin her gün bir puzzle saatiniz olsun. Bu rutine dönüşsün. İnanın çocuklar bundan çok keyif alacaklar ve çocuğun bütün gelişim alanlarını destekleyecek bir çalışma bu. Evet sevgili ebeveynler, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka anne babalara da tavsiye ederseniz çok sevinirim. Yine farklı etkinliklerle tekrar karşınızda olacağım. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.